Merhaba sevgili takipçilerim, Nurcanın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere tüm püf noktasıyla birlikte vişne reçeli nasıl yapılır onun tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar vişnelerimizi yıkayıp süzdürüyoruz. Daha sonra sap kısımlarını temizliyoruz. Vişnemizin çekirdeklerini çıkartmak için arkadaşlar daha kolay ve daha pratik olsun diye daha önce kullanılmamış, yıkanmış çatal iğnemizin arka kısmıyla vişnemizin çekirdeklerini kolaylıkla çıkartıyoruz. İsterseniz arkadaşlar bir pipet yardımıyla da vişnenizin çekirdeklerini çıkartabilirsiniz. Pipetle çıkarttığımız zaman arkadaşlar vişnemizin iki tarafı da delinmiş oluyor. Ben her sene arkadaşlar çatal iğnenin arka kısmıyla çıkartıyorum. Bu şekilde daha kolay ve daha pratik oluyor. Bütün vişnelerimizin çekirdeklerini çıkartıp hazırlıyoruz. Vişnemizin çekirdeklerini çıkartıp tenceremizin içerisine yerleştiriyoruz. Normalde arkadaşlar ben göz kararı yapıyorum ama sizlere bir ölçü belirlemek için uygun bir kabın içerisine vişnelerimizi ve şekerlerimizi koyup göstermek istiyorum. Ben her sene ölçümü bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ölçümü evdeki kaselerimle birlikte hazırlıyorum. Bir kase şekerimizi ve aynı şekilde bir kasede böyle bastıra bastıra vişnemizi koyuyoruz. Bu şekilde. Tam bir kase geldi arkadaşlar. Sizlere göstermek için bu şekilde hazırlıyorum. Evde uygun bir kaseniz varsa arkadaşlar ölçüyü o şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekilde bastıra bastıra tabağımızın içerisine yerleştirdiğimiz vişnemizi tekrardan sizlere göstermek için bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Normalde ben ölçü kullanmıyorum. Göz kararı hazırlıyorum. Bu şekilde tekrardan tenceremizin içerisine döktük. Üzerine de aynı kaseyle aynı ölçüde şekerimizi koyuyoruz.
Bu şekilde şekerimizi de koyduktan sonra üzerini kapatıp bekletiyoruz. Yaklaşık 6 saattir beklettiğimiz vişnelerimizi ocağımızın üzerine alıyoruz. Arkadaşlar akşamdan yaparsanız sabaha kadar bekletebilirsiniz buzdolabında. Gördüğünüz gibi şeker tamamıyla erimiş. Ocağımızın üzerine aldık. Önce kısık ateşte sonra orta ateşte vişne reçelimizi pişiriyoruz. Reçelimiz kaynamaya başladı arkadaşlar. Ocağımızın altını kısıp reçelimizi pişirmeye devam ediyoruz. Bir püf noktasından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şeker miktarını az koyarsanız çok kaynatmak zorunda kalırsınız ve reçelinizin renginde kararma meydana gelir. Reçel yaparken mutlaka ölçümüzü birebir ölçü olarak yapalım. Suyunu salan vişnelerimizi ara ara karıştırarak kısık ateşte yaklaşık 1 saat kadar pişirelim. Pişirme esnasında oluşan üzerindeki şu gördüğünüz köpükleri alalım arkadaşlar. Bu şekilde. Köpükleri almamızın sebebi de arkadaşlar ileride vişne reçelimiz şekerleme yapmasın diye. Bu şekilde üzerine biriken köpükleri alıyoruz. Reçelimiz kaynarken arkadaşlar üzerine bir çay kaşığı tereyağı ilave edelim. Tereyağı koymak arkadaşlar reçelimizin daha parlak olmasını ve pişerken de fazla köpürmemesini önlüyor. Tereyağımız eridikçe üzerindeki köpükler de kaybolacak. Bu şekilde vişnelerimizi yaklaşık 1 saat kadar pişiriyoruz.
Evet arkadaşlar, reçelimiz yavaş yavaş oluyor. Reçelimizi ocaktan almadan 5-10 dakika önce bir tane taze limonun suyunu sıkıp reçelimizin içerisine döküyoruz. Taze limonunuz yoksa arkadaşlar, benim gibi limon yoktu ve çay kaşığının ucuyla limon tuzumuzu ilave ediyoruz. Limon tuzumuz eridikten sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Bu şekilde. Limon tuzu da arkadaşlar reçelimizin şekerlememesini önlüyor. Reçelimizi aromalandırmak isterseniz arkadaşlar bir adet çubuk tarçın veyahut karanfil ekleyebilirsiniz. Bizim çocuklar karanfil ve tarçın sevmedikleri için reçelde ben bu şekilde hazırlıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor reçelim. Rengi, kıvamı harika oldu. Sizlere de şöyle göstermek istiyorum. Bakar mısınız ne kadar güzel oldu. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Reçelimizin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra kavanozlarımızın içerisine dolduracağız. Evet arkadaşlar, reçelimizin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra tezgahımızın üzerine alıp kavanozlarımızın içerisine dolduruyoruz. Reçelimiz pişerken biz de bir diğer taraftan kavanozlarımızı kaynar suyla yıkayıp kuruladık. Kapaklarımızı da aynı şekilde kaynattık arkadaşlar. Daha güzel vakumlama yapsın diye bu şekilde şişelerimizi reçelimizle dolduruyoruz. Bismillah deyip reçelimizi dolduruyoruz arkadaşlar. Reçelimiz dinlendikçe daha da koyu bir kıvam alacaktır. Bu şekilde kavanozumuzu içerisine reçelimizi doldurduk arkadaşlar. Şöyle kenar kısmında güzelce silip daha önceden kullanılmamış tenceremizin içinde kaynattığımız kapaklarımızla reçelimizin ağzını sıkıca kapatıyoruz. Bütün şişelerimizi bu şekilde dolduruyoruz.
Bütün şişelerimizi doldurduk arkadaşlar. Bu şekilde ters çevirdik. Akşamdan hazırlarsak sabaha kadar daha güzel vakumlama yapsın diye bu şekilde tezgahımızın üzerine sabaha kadar bekletiyoruz. Sabah olunca arkadaşlar düzeltip serin, güneş görmeyen bir yerde saklıyoruz. Sizlere arkadaşlar dünkü yaptığım vişne reçelimi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde dün hazırlamıştım bunu da. Sizlere de göstermek istiyorum. Kapağını açıyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız ne kadar da güzel olmuş. Kahvaltıda tüketeceğimiz harika bir vişne reçeli oldu arkadaşlar. Görüntüsü, lezzeti harika oldu. Reçellerimiz soğudukça bu şekilde koyulaşma oluyor. Ama bizim çocuklar suyuna ekmek banmayı çok seviyorlar arkadaşlar. Elif Erva bazen anne vişne reçeli koy ekmek banacağım diyor. Ve sadece suyunu tüketiyor. Gördüğünüz gibi o kadar güzel olmuş ki. Sizlere şu şekilde yakında göstermek istiyorum. Çekimimi akşam yaptığım için arkadaşlar biraz karanlık çıkıyor olabilir. Ama rengi gerçekten kıpkırmızı bir rengi var. Görüntüsü, lezzeti harika oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.